Bunlar yavrular. Ve abla en uysalı bu, biliyor musun? Sarı olan. Bak tutamıyorum tekerle adam akıllı. Getir kafanı. Bunların beyni herhalde gelişmemiş çok, kafalarını taşıyamıyorlar. Bak. Ne kadar da bak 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 bak. Aa! Ali. Bu en uysalı bu. Ben acaba bu biraz az mı yiyor, enerjisi mi yok diye korkuyordum. Bunun da gözleri kötü olmuştu. Biraz daha enerjik. Ama fena değil. Bak şu gözü kötü olmuştu ama şu anda iyi gibi. Bu da tatlı. Bak bak. Oh, Allah. Ay, çok tatlı. <laughs> Bak. Görüyor musun bak? Miyav. Bak bu Necla gibi bayağı. Bak bu da en tatlısı. En tatlısı. Bunlar da böyle. <laughs> Çok tatlılar.
Kız sincap. Bebişler dizilmiş. Hı? Dizilmiş bebişler.